Merhabalar, ben A D S Mühendislik firmasından Nimet Dönmez. Bugün size A B B elektrik motorlarının motor etiketinin nasıl okunduğunu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Sol tarafta üç motor yazan yerde motorun fazı yazmaktadır. A B B motor sadece üç fazlı motorlar üretmektedir. Bunun dışında bir tek fazlı, yani bir fazlı motorlar da bulunmaktadır. Hemen yan tarafında M üç B P yazıyor. M üç B P bize motorun hangi seriye ait olduğunu göstermektedir. Onun yan tarafında üç yüz elli beş S M D yazmaktadır. Bu bize motorun gövdesinden bahsediyor. Bizim motorumuz üç yüz elli beş gövde bir motordur. Yan tarafındaki dört ise motorun kutbundan bahsetmektedir. Elektrik motorları iki, dört, altı, sekiz kutup olmak üzere dört kutup vardır. Bu kutuplar iki kutup üç bin devir, dört kutup bin beş yüz devir, altı kutup bin devir, sekiz kutup ise yedi yüz elli devirdir. I M B üç kısmı, I M B üç ya da I M bin bir, bu bize motorun bağlantı şeklinden bahsetmektedir. B üç ayak, B beş flanş, B on dört flanş, B otuz beş ayaklı ve flanşlı, B otuz dört ayaklı ve flanşlı olmak üzere bağlantılar bulunmaktadır. Hemen sağ tarafında iki bin yirmi bir yazıyor. iki bin yirmi bir bize motorun hangi yılda üretildiğini, altındaki çift yönlü ok ise motorun çift yönlü olarak çalışabildiğini göstermektedir. Aşağı tarafta sol kısımda yirmi altmış beş ve No ile başlayan kısım bize motorun seri numarasını vermektedir. Bu seri numarasını girdiğimizde motorun tüm opsiyonlarını, iç yapısını görmekteyiz. Onun hemen altında üç yüz seksen yazıyor. üç yüz seksen volt bize motorun hangi değerde çalıştığını, D ise hangi bağlantı şekli olduğunu, D delta, Y yıldız. Hemen yan tarafta elli hertz yazıyor. Bizim motorumuz elli hertz'te çalışmaktadır. A B B motorlar elli ve altmış hertz'e uygunluk sağlamaktadır. Yan tarafında R slash min yazıyor. Bu da bizim motorumuzun devrini gösteriyor. Bizim motorumuz bin beş yüz devir bir motor. Yan tarafta çektiği akım ve cos phi değeri yazmaktadır. Dati kısmı çalışma sınıfıdır. S bir çalışma sınıfında çalışıyor bu motorumuz. S bir sürekli çalışma anlamına gelmektedir. Üst kısmında, e, izolasyon sınıfı H ve I P elli beş yazıyor. I P elli beş ise koruma sınıfıdır. E, hemen aşağı kısımda I E üç yazıyor. Bizim motorumuzun verimlilik sınıfı I E üçmüş ve, e, dok-, yüzde yüz yüklenmede yüzde doksan altı, yüzde yetmiş beş yüklenmede doksan altı virgül iki, yüzde elli yüklenmede ise doksan beş nokta yedi verimlilikle çalışmaktadır. Hemen alt kısımda ürün kodu yazmaktadır. Ürün kodunun A D L şeklinde biten yerinin devamında artı V C yazıyor. Bu artı V C bir opsiyondur. Bu ürün kodunun sonuna gelen artılar motorun opsiyonlarıdır.
M-Max denilen kısım motorun maksimum devir sayısıdır. Bizim motorumuz iki bin beş yüz R P M'e kadar çalışmaktadır. Onun hemen altında bin yedi yüz seksen kilogram diyor. Bizim motorumuz bin yedi yüz seksen kilogram ağırlığında ve en son olarak da ön ve arka rulmanlardan bahsediyor. Bugün sizlere A B B elektrik motorlarında motor etiketinin nasıl okunacağını anlattım. A B B elektrik motorlarında herhangi bir teknik desteğe ihtiyacınız olduğunda A D S Mühendislik Uzman Mühendis ekibi her zaman yanınızdadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.